Hani bu Ancient Guardian'ı solo kesebiliyorduk ya.
Bunları
Ben gidip aslında solo kesebilirim onu. Abi gergin gergin bu şarkıyı dinlemek <laughs> daha da geriyor beni. Hayır 4 tane imdat. Hayır gerek yok. Gerek yok. Hiç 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 gerek yok. Hiç. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Ben almayayım ya. Hayır vurdu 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 vurdu. Pınar'cığım hoş geldin de öyle yani. Abini öldürmek kolay değil ya.
Bunları da al.
Bir kadim tavernı öldürmek kolay değil.
Ben ne yapacağım bunları? Niye bana veriyorsun?
Selamlar dostlar. Şimdi bunu ben direkt attığım için YouTube'a, YouTube'dakiler direkt buradan izlemeye başlayacak. O yüzden direkt selamla gireyim. Evet abi en son Wilson'dım ben de. Rastgele karakterlerden Wilson çıkmıştı. Yalnız cidden oyun çok yabancı geliyor şu an gözüme ya. Neredeyse bir ay oldu girmeyeli. Şimdi bakalım açız. Yemek var mı? Yemek yok. Kayra sen bayağıdır yoktun değil mi bu sunucuda?
Yoktu galiba.
Muhtemelen aynen Kayra'nın eksikliğinden doğan bir şey bu. Hani oyunda en fazla eksikliği hissedilen Kayra zaten ya. Direkt herkes aç Kayra girmediğinde. Şimdi abi benim çantam yok. Şöyle yerde bir çanta bulurum muhtemelen, bir bakınayım. Kesin bir yere atmışımdır ben onu.
Bak Utku'nun yaktığı şey duruyor, sandık duruyor.
Chester var boş. Ya ciddi ciddi çevrede hiç şey yok ya. Çanta yok. Allah Allah ben...
Siz benim yokluğumda ne yaptınız? Hiçbir şey yapmadınız.
Vallahi hiçbir fikrim yok ya. 20 gündür <laughs> girmediğim için.
Biz Ruins'e inmiştik.
Şunu bir okuyalım abi.
Sonra ölmüştük açlıktan.
Ha şey. Bu çıkan yer aynen. Şey çıktı. Neydi bu kadının adı ya? Hermit'in yeri çıktı. Şişenin içinden.
İyi.
Şunlar benim olabilir bak. Ben bunları alayım. Çünkü bunlar güzel şeyler. Bunları ben bırakmış olabilirim. Şu chest'e bakayım. To locate madalyon. O zaman önce bir üstümüzü boşaltalım ki yer açılsın. Madem çantamız yok. Çok fazla şey alamayacağım. Burada bir sandık yanmış. Bu şeydi değil mi? Biri Utku mu ne çıkmıştı yazın.
Onu Utku yaktı. Evet.
Yukarı. Aynen öyle yanmıştı. Doğru.
Ha, onu ben de hatırladım şimdi.
Aynen. Ben de kızmıştım bayağı Utku'ya.
Evet.
Şimdi şu şişeyi şuraya koyalım. Burada bir stack var. Drift wood bir işe yarar mı bilmiyorum. Onu bırakayım buraya. İhtiyacı olana bir tane A bırakalım.
Tamam abi, saman var, dal var, taş var. Bir tek çantam eksik galiba da bu çantalar nereye gitti ya?
Bilmiyorum. Aa, aşağıda kaldı çantalar.
Ha doğru, ben ölmüştüm sonra sen beni
Bir bizim
Hani
diriltmiştin değil mi?
biz içini boşalttık eşyaların. Şey çantaların.
Ha doğru, ama çantalar orada kalmıştı. Doğru doğru, şimdi hatırladım bak, doğru.
Aynen öyle.
O zaman hemen bir çanta yapalım ya.
bir bizim önceki save'lerin düzgünlüğüne bak, bir de buna bak. Ağlayacağım.
<laughs> Aynen, bayağı fark var arada ya. Şöyle ışık da alayım. İnşallah boş değildir ama bayağı bir boş, sıfır.
Bunları vereyim, bende var.
Şimdi sonbahardayız. Yeni girmişiz sonbahara. Bir gür gelecek, bir gür keseceğiz. Aslında ben şey yapabilirim. Aa, sağ ol. Işık geldi. Hani bu Ancient Guardian'ı solo kesebiliyorduk ya.
Tamam.
Ben gidip aslında solo kesebilirim onu ya. Hani özellikle üstünde şey yok.
Bir tane Life Giving amulet alıyorum ben.
Item da yok. Aynen, Life Giving Amulet'le giderim oraya. Ölürsem de dirilirim yani. Bir şey de kaybetmem. Bırakırım itemları buraya. Bir deneyeyim en azından. Şu an 3 kişiyiz. Aleykümselam Tarık'cığım, hoş geldin. 3 kişiyiz zaten, hani çok bir boss kesmeye falan gidemeyiz 3 kişi. Bir gür gelince bir gürü keseriz. Efe, bizim şu an şeyimiz var mı? Kurtlar geldiğinde bir savunmamız var mı? Tuzak falan.
Hayır.
Biz onu da yapmadık değil mi?
Hiçbir şey yok.
Bak.
Biz hiçbir şey yapmadık bu save.
<laughs> Evet, hiçbir şey yapmamışız.
Hiçbir şey.
Abi önceki seride bayağı şey vardı ya. Çok daha iyiydi bundan değil mi?
Oho, kaç kat daha iyiydi.
Aynen, senin zaten Mega Base gibi bir tarlan vardı tek başına.
<laughs> Evet. Eski save duruyor bende bu arada.
Aa.
Kocaman o, evet.
Aynen, onda çok emek verdik aslında. Abi hemmet yapıp gidebilirim o zaman. Şimdi şu mavi mantarları alayım ben. Ya da almayayım, kalsın burada, zaten bulurum şeyde. Madende rahat rahat bulurum onları. Ama yemek yok, o sıkıntı.
Yemek halledilir, ben hallederim.
Bal var 16 tane. Onlar aşağıdaysam ben o zaman bir yemek yesem, bir şey yapsam yeter bana ya. Hemmet yapsam yeter. Aslında şöyle girsem buradan örümcek çıkmadı abi. Onu da yapamadık öyle. O zaman şu yerdeki şeyleri ben bir yiyeyim. Et üstümde yok, tamamdır.
Aa.
Hazır burada savaş varken şöyle eti alıp kaçabilirim de. Tamam, artık burada ne yapıyorsunuz? Yapın, hiç umurumda değil. Bunu kapat abi şöyle. Tamamdır. 2 et bul. Oo, 5 et. 2 de değilmiş, güzel. Şöyle rahat rahat
Aa, bir geliyor.
oyun oynamayı özlemişim. Abi bir cır geliyor, benim zırhım yok. Yerde bir zırh var mı?
Benim yemeğim yok.
Diyeceğim, emin misiniz?
Yerde zırh yok.
Ben şey kestiğim için ses olabilir mi o?
Ses geldi.
Aynen, onun sesiydi muhtemelen ya.
Yok yok.
Bircir geliyor eminim.
Şu an.
Bende modu var, gösteriyor 60 saniyesi.
O zaman haklısın.
45 oldu.
Ha evet.
Evet, ikinci kez geldi ses.
Şu an ben de duydum evet.
45 oldu.
Kaç? 45 saniye mi var?
Aha, ben bir yemek yapayım kendime de.
Ben bir zırh yapsam yeter aslında bana ya. Ama odun yok sanırım değil mi hiç?
Kulağı bacağı gitmiş. Heh.
Abi bu kadar kötü durumda mıydık biz ya?
Bu saniye geldi. Aha aşağıda.
Evet geldi, yandı.
Aha.
Hayır hayır hayır. Hayır oraya gitme.
Al vurun ona.
Hayır. Ah vurdu.
Boş sandık kırıldı.
Bunun tipine bir şey almış.
Ama yanlış yerde canlandı. Biz buradan nasıl götüreceğiz ki oraya?
Aa dur şu odunları toplayayım ben de bari bir zırh yapayım kendime.
Ha, ben kask yapabilirim bu arada.
Samanım var mı? Var. Hemen hızlıca bir tane rope yapayım abi. Tamamdır. Heh, burada odunlar var. 7, 8 tamamdır. Hı. Tamam, en azından şimdi direkt bütün hasarı üstüme yemeyeceğim. Şöyle birazcık daha alayım. Ateş yakmak falan gerekir.
Aa, lan agrosu gitti. Agrosu gitti, çok korkuyorum.
Bunu ağaç mı kestireceğiz böyle yoksa şey mi yapacağız?
Orman kes.
Döveceğiz mi?
Ağaç kes.
Ne bileyim.
Oha ben zırhı giymemişim. Ölüyordum az daha. Dur abi hiç ben dikkat etmedim ona.
Bende de yok. Bende de yok zırh bu arada.
Gel gel.
Dur ben hemen yapayım sana o zaman.
Şey atıyorum. Kask atıyorum dedi. Al bunu.
Şu tarafa doğru.
Abi bir önceki bölüm madenlerde ruinsleri rushlıyorduk. Şu an bir Birger hepimizi patates ediyor burada ya. Ama güzel
Onlar 12 daha.
En son
temizleniyor ortalık ya. Şey yaşıyor mu hala Birger? Ya da Birger.
Evet yaşıyor.
Bak Birger'a da Birger dedim. Ginger'a Ginger dediğim gibi. Muhtemelen aynı benzer telaffuzları var. Dur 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 dur. <laughs> Abi bir anda koştu, korktum. Sonra hiçbir şey yokmuş gibi durdu ya.
O yanıyor. O yüzden koş.
Ha.
O şeyler yanacak ya.
Korktum ya, koştu üstüme sonra hiçbir şey yok gibi durdu. Aynen burası yanacak muhtemelen.
Deriler yanmasaydı.
Çok zor onları kurtarmak.
Bir tanesini alabilsem benden.
Canı kaç? Abi canı hala var. Gel seni ben keseyim bari.
Uh-oh, benim torçum da yok.
Bu dolunay değil mi?
Biraz kasıyor hafiften sanki.
Değil.
O yüzden pek dodge'layamıyorum ya. Aa dur ben bütün odunları şeye bıraktım. Üstümde hiç odun kalmadı benim. Bunları söndürelim mi Efe?
Ben söndürmeye çalışıyorum.
Dur o zaman. Ben de yardım edeyim sana.
Bir dakika, daha iyisi var.
Oo yandı. Aynen aynen.
Onları yavaştan söndürelim.
Hayır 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 dur dur dur.
Bak ya. Aa iyi yaptı, çok iyi yaptı.
Aynen aynen çok güzel oldu. Dur şu üstümü boşaltayım ben.
<chuckles> Alabildiğimizi alalım.
Aynen. Al Efe'cim, ben sana vereyim bunları.
Bir tane meşale kaldı burada.
Aa, terrarium burada ne arıyor?
Poposu var mı evde?
<laughs> Neyse atlayalım içeri. Şu an ikizleri kesmek birazcık zorlar bizi ya. 3 kişi olduğumuz için. Yemez pek. Ne, sen mi başlattın? Ya ben çıktığı günden beri Genshin'i hep böyle yükseldim. Oynamak istedim ama ya benim MMORPG'lerle ilgili çok kötü bir geçmişim var. Çok saatlerimi harcadım onlara. Ya o yüzden hep böyle bir şey baktım. Hani tamam o MMORPG değil Genshin Impact ama hani ya ulan ben buna başlarsam saatlerimi gömerim. İşte aktifliğimi yitiririm falan dedim. O yüzden bir türlü başlamadım.
Hangi aktiflik?
Yok yani sosyal olarak aktiflik, <laughs> yayın olarak değil. Çıktığında zaten yayın yapmıyordum ya.
Ha.
Şimdi tehlikeli fazlayız. Madalyon kırmızı yanıyor. O sıkıntı değil de biz bulmuştuk değil mi şeyi? Ancient Guardian'ı. Evet bulmuşuz abi.
Biz kestik mi peki onu?
Şöyle gözüküyor burada.
Kesmiş de olabiliriz belki.
Yok kesmedik ya.
Kesmemiş olabiliriz.
Eski serimizde kesmiştik. Onu da hatırlıyorsan kestiğimiz gibi <laughs> örümcekler yemişti. Onlar var zaten.
Ha, onlardan
Mavi mantarları var orada. Ben onları almadım yanıma ya.
iyi. Onlardan beslenin demiştim.
Size lazım olur diye. Mavi mantarları almadım yanıma. Bakalım buradaki dolaplarda ne var ya? Boş. Aga be. Bozulmuş burada. Aa dur, Stone Fruit'ler burada ağaçları vardı doğru. Şimdi böyle kısa bir check yaptım kendimce. Abi yapma bunu ya. Ver bir şeyler, yapma bunu. Stone Fruit'lerin hepsi boş çıktı. Ah. Bakayım Berfu'nun yaptığı emote onaylanmış mı ya? Yeni bir emote yaptıydı Berfu. Ya Efe'cim Allah aşkına bu mavi mantarlar ne zaman büyüyorlar ya?
Şey geceleri
Geceleri.
Abi hiç gece olmadı mı ben? Kaç gündür şurada <laughs> madende bekliyorum mantarların başında. Vallahi sıkıldım artık burada.
şey şu an akşam.
Dur bir saniye, bir ses duydum. Böyle puh diye bir ses geldi. Sanki mantar çıkma sesiydi o. Bir bakayım etrafıma. Ha bu şey sesi çözdüm tamam. Bu mantar ağaçları spor yayıyor, oradan geliyor ses. Çevrede bana yardımcı olacak biri var mı? Ya Utku var. Utku ile keseriz aslında ya.
Utku çıktı sesli.
Ha? Efendim?
Sesliden çıktı.
Gerçi bu da bu tiple mi yardım edecek bize? Oğlum adamın 10 canı var. Bu kime ne yardım edecek? <laughs> Şuraya bak ya. Bu ne? Şimdi solucan gelecek, tek atacak. Bir de onunla uğraşacağım. Akıl sağlığımı düşürecek. Durduk yere.
Ben çıkıyorum, ben öleceğim çünkü yemeğim yok.
Çık oğlum çık, 10 canım var zaten.
Canım.
Dolanma burada. Deprem başladı, mantarlar anca çıktı. Vallahi helal olsun yani. Başka bir şey demiyorum. Gerçekten helal olsun.
Evet, şu an gece oldu. Başka türlü nasıl canlanıyor?
Bu 15 toplam 16 tane mantar olmuş olacak. Yeterli ya 16 tane. Onunla da idare ederiz.
Oh be, bitki boss'u geldi, çok mutluyum.
Doğru mu gidiyorum? Evet. Şeyin alemde 72. Şunu birazcık fullleyelim. Tamam.
Aa, mesela her kış D-Clops'un farklı mutasyonları geliyor.
Utku sen mikrofonunu mu değiştirdin?
Yok, telefondan geliyor.
Ha, sesim bir güzel geliyor ya. Normalde bu kadar güzel gelmiyordu ses.
Oo.
Bir de büyümüş biraz.
Bir dakika, kulaklığım mikrofonda.
Ya o var, o ses değişikliği onda var zaten. Bazen şey gibi çıkıyor sesi böyle. Şimdi söylemeyeyim de. Değişik çıkıyor yani. Ama hepimizde oldu yani o. Hayır hayır. Hayır lan, kırmızı evredeyim, yanımda maymun var. Hayır. Hayır, ben hiç bakmadım ona. Hayır. Abi şuraya ben direkt çökebilir miyim? Hiç etliye sütlüye karışmadan. Heh, tamam. Kırmızısı geçsin de şunun süreci. Öyle gidelim. Hem haritayı da bir kontrol edeyim. Doğru mu gidiyorum? Hatta kendime işaretler atayım şurada. Aa, bir saniye. Bu Ancient Guardian'ı kesmek için şeyleri, labirentleri temizlemek gerekmiyor muydu?
Labirent kesmen gerek.
Yani bir şey söyleyeyim. Ben orada Ancient Guardian'ı keserim. Item'ı alırım. Dönerken örümcekler beni döver. Yine yerler o Ancient Guardian'ı.
Şey yap, çantana koy.
Burnunu. Efendim?
Boynuzu çantana koyarsan yiyemezler.
O zaman çanta yapmam lazım benim. Çanta yapmayı biliyor muyum? Tam biliyorum. İyi. Abi tam bir intihar görevine gidiyorum şu an ya. Ben hani %80 ihtimal ölürüm diyorum. Yani %80 veriyorum ben kendime.
Biz hepsini kestik galiba.
Hiçbir şey almayacağım. Yerdeki hiçbir şey almayacağım. Bunu beraber geldiğimizde alırız. Toplarız bunları. Şimdi sağdan mı soldan mı? Bence şuradan gitmemiz lazım. Abi yapma ya. Şey var, fil var. Neyse burası çıkmaz sokakmış. Fille uğraşmaya gerek yok. Abi gergin gergin bu şarkıyı dinlemek <laughs> daha da geriyor beni. Hayır, 4 tane intihar. Hayır, gerek yok. Gerek yok. Hiç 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 gerek yok. Hiç. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Ben almayayım ya. Abi de şey başladı. Deprem başladı. Abi çok fena intihar ediyorum yalnız var ya. Ciddi ciddi çok pis intihar ediyorum şu an.
Onların köşesinden yürüsene Uğur abi.
Yürüyorum da şey, bazıları tamamen yolu kapattığı için.
En kenarlarından yürüyünce yavaşlamıyorsun.
İlla ki denk geliyor. Aa, dur deneyeyim bakalım. Aa bak, ben bunu bilmiyordum. Vallahi bilmiyordum.
Ve örümcekler de spawn olmuyor.
Aynen aynen. Keşke daha önce söyleseydin ya. Ama sağ ol, vallahi hayatımı kurtardın. Şu an evet geldik.
Ben öyle şey yapıyorsun zannediyordum ya.
Efe.
Oh. Dolmuş da hiçbiri bana görünmüyor.
Şimdi.
Efe.
Hayır.
Bak ben bu şeyi Panflütü çalacağım.
Ha, hemmeti yapmışım. Bir an korktum ya.
Sen de kuşa doğru koş, tamam mı?
Şimdi Ancient Guardian'cım,
Bekle. Koş.
Hangi kuş?
bu iş böyle olmuyor. Ben yetişemiyorum buradan sana.
Biraz geç kaldım.
Biz sana nasıl buluşacağız birbirimizle?
Ne yapacağım?
Şimdi şöyle bir canı, sırf canımı arttırmak için yiyeceğim şunu.
Aha yaptım.
Şimdi bir etrafa bakalım abi.
Bak kuşa aldım.
Ne yapabilir? Nerede savaşabiliriz seninle? Beni öldürme. Bak şu an beni öldürme lütfen. Şunu deneyeceğim. Beni öldürme. Şu an öldürme. Ha, burada bana vuruyor musun? Vurursan öldüm zaten. Abi oradan değil.
Şu heykel yeri nerede?
Biraz önce geldiğin yere gel. Niye?
Sol taraf.
Ya ben oradan çıktım, şimdi bu buraya girdi.
Heykeller.
Kardeşim oradan değil.
Ha gerçi bunların hepsi makinesi.
Oradan değil. Bir saniye. Şöyle gel.
Bak şuraya bırak.
Buradan gel. Buradan. Hayır, vurdu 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 vurdu. Oh vallahi çok gerildim ya. Yemin ediyorum çok gerildim.
Kare al.
Pınar'cığım hoş geldin de öyle yani. Abini öldürmek kolay değil ya.
Bunları da al.
Bir kadim tavernı öldürmek kolay değil.
Ben ne yapacağım bunları? Niye bana veriyorsun?
Oh vallahi çok stres yaptım ya. Ben bir kere daha hayır hayır hayır. Şimdi bir saniye. Hayır. Hayır vurdu. Sen bana nasıl vurdun? Sen bana nasıl vurdun? Vurma. Lan ölüyorum. Sen bana nasıl vuruyorsun? Hayır hayır ya abi. Nasıl vurdu o bana? Kesiyordum ben onu.
Evet. Evet.
Ya şaka gibi ya. Canını yarıya indirdim abi. Vurmaması lazımdı. Neyse denedik olmadı. Dönelim base'e.